Softomi'ye hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere site yöneticisi olarak pazar yerimizdeki komisyonları nasıl düzenleyebiliriz? Bu detaylardan bahsediyor olacağım. Öncelikle yönetim panelimize geçiş sağlıyoruz. Bu alanda genel ayarlar, komisyonlar başlığına geliyoruz. Sistem üzerinde 5 farklı alanda komisyon belirleyebilirsiniz. Bu komisyonlar ürün bazlı komisyon, satıcının kategori bazında komisyon, satıcı komisyonları, kategori komisyonları ve pazar yeri varsayılan komisyonu şeklinde 5 adet bulunmaktadır. Bu alanları yan sekmelerde açtım. İlk olarak ürün bazlı komisyon sekmesine geçiş sağlıyorum. Bu alana geçiş sağladığımda üst alanda mağaza adı, ürün adı, miktar, fiyat, model numarası, barkod, kategori, lokasyon, işlem ve markaya göre filtrelemeler yapabileceğim alanlar bulunuyor. Alt kısma doğru geldiğimde ise ürünleri listeliyorum. Bir ürüne komisyon belirleyebilmek için ürünün sağ tarafında bulunan komisyon düzenle butonuna tıklıyorum. Tıklamam sonrasında komisyon başlığını evet olarak işaretliyorum. İşaretlemem sonrasında alt kısımda bulunan komisyon alanına ürün için belirlemek istediğim komisyon değerini giriyorum ve sağ tarafta bulunan kaydet butonuna tıklıyorum. Bu özellik oldukça önemli. Satıcınız bir ürünü için bir kampanya oluşturduğunda, ürününün fiyatını düşürdüğünde sizler de site yöneticisi olarak ilgili ürüne komisyon girerek dilerseniz satıcınızın o ürünü için komisyonunuzu düşürebilir ve satışlarına destek olabilirsiniz. Bu alanı kapatıyorum ve satıcının kategori komisyonları alanına geçiyorum. Bu alanda komisyon numarası, satıcı numarası, satıcı, kategori şeklinde yine filtrelemeler yapabileceğim alanlar bulunuyor. Bir satıcıya satıcının kategorisi bazında bir komisyon belirlemek istiyorsam eğer sağ tarafta bulunan artı butonuna tıklıyorum. Tıklamam sonrasında hangi satıcının kategorisine komisyon belirlemek istiyorsam ilgili satıcıyı seçiyorum. Alt taraftan ilgili kategoriyi seçiyorum. Bu alanda yüzde ve sabit olarak iki farklı şekilde komisyon girebilirim. Yani örnek olarak %5 ve 0.25 şeklinde girersem eğer Softomi mağazasına ait ikinci el antika koleksiyon kategorisinde %5 komisyon alacağım. Bu komisyona ek olarak da sabit 0.25 komisyon alacağım anlamına geliyor. Bu özellik şu açıdan da çok çok önemli. Bir satıcınız iki farklı kategoride ürün satışı gerçekleştiriyorsa, örnek olarak satıcınız hem tekstil kategorisinde ürün satışı gerçekleştiriyor olabilir hem de elektrik elektronik kategorisinde ürün satışı gerçekleştiriyor olabilir. Tekstil kategorisindeki ürünlerin kâr marjları çok daha yüksek olduğu için ilgili kategoriye farklı bir komisyon, elektrik elektronik kategorisine ait ürünler için de farklı bir komisyon oranı bu alandan belirleyebilirsiniz. Bu alanı kapatarak mağaza için komisyonlar alanına geçiyorum. Satıcı bazında komisyon belirleyebilmek için de yine satıcı komisyonlarına geçiş sağlıyoruz. Üst alanda da mağaza adı, müşteri grubu şeklinde filtrelemeler yapabileceğiniz alanlar bulunuyor. Alt tarafta mağazalarımızı listeliyoruz. Komisyon düzenle butonuna bir mağazaya komisyon belirlemek istiyorsak tıklıyoruz. Tıklamamız sonrasında mağazaya yüzde kaç komisyon belirleyeceksek ilgili alana komisyonumuzu yazıyoruz ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Bu alanda küçük bir bilgi hatırlatmak istiyorum. Bazen site yöneticisi olarak bir mağazamız bulunuyor ve ilgili mağazaya da 0 şeklinde bir komisyon oranı belirlemek istiyoruz. Ancak bu komisyon oranını sistemsel olarak girebilirsiniz. Bir sipariş aldığınızda ve sipariş için ödeme talimatı verdiğinizde sistem hata verecektir. Çünkü çalışmış olduğunuz tahsilat kurumunda bir komisyon oranıyla çalışıyorsunuz ve tahsilat kurumları sizlerin sipariş toplamı üzerinden admin'in alacağı tutar üzerinden hak edişini aldıkları için buraya gireceğiniz rakam minimum olarak tahsilat kurumunun sizlere belirlemiş olduğu komisyon oranı olmalıdır. Yoksa diğer türlü söylemiş olduğum gibi hata alıyor olacaksınızdır. Burayı da yine hatırlatmak istedim. Bu alanı kapatıyorum. Kategori bazlı komisyon yönetimi kısmına geçiş sağladım. Bu alan aslında benim kategori ağacı olarak sisteme girmiş olduğum kategorilerime belirleyebileceğim. Şöyle hızlıca geçtim. Sisteme kategori ağacı olarak tanımlamış olduğum kategorilere belirleyeceğim komisyon oranlarını girebileceğim alan. Dilerseniz artı butonuna tıklayarak tek tek de bu işlemi sağlayabilirsiniz. Veya toplu olarak dışarı aktar diyebilirsiniz. İlgili çıkan Excel'i düzenlemenin sonrasında da içeri aktar şeklinde işleminizi sağlayabilirsiniz. Son komisyonumuz olan pazar yeri varsayılan komisyon oranı kısmına geldik. Bu alanda da girmiş olduğunuz değer satıcılarınız ilk olarak üye olduklarında default'ta onlara eklenecek komisyon oranı olarak da düşünebilirsiniz. Buraya hangi rakamı girdiyseniz satıcılarınız ilk üye olduklarında, sisteme kayıt olduklarında %12 ise girmiş olduğunuz değer %12 olarak tanımlanacaktır. Akabinde sizler ilgili alanlardan komisyonlarınızı değiştirebilirsiniz.
Sistem her zaman ilk olarak ürün bazlı komisyonu dikkate alacaktır. Eğer site yöneticisi olarak ürün bazlı bir komisyon belirlemediyseniz satıcının kategorisi bazında bir komisyon belirlediniz mi bunu kontrol edecektir. Eğer bu alana da bir komisyon belirlemediyseniz satıcı komisyonunu dikkate alacaktır. Satıcı komisyonu da yok ise kategori komisyonunu dikkate alacaktır. Eğer kategoriye de bir komisyon belirlemediysek pazar yeri varsayılan komisyon değerini alıyor olacaktır sistem. Bir de ön yüzde mağaza panelinde bir alan göstermek istiyorum. Sitemin ön yüzüne geçiş sağlıyorum. Bu alanda mağaza girişi sekmesine tıklıyorum ve mağaza panelime geçiş sağlıyorum. Ürün yönetimi, ürün ekle bölümüne geliyorum. Alt kısma doğru geldiğimde bu üründen hesabınıza geçecek tutar şeklinde bir alanım bulunuyor. Satıcılar manuel olarak ürün yükleme aşamasında ürünlerine vermiş olduğu fiyat örnek olarak 140 TL diyelim. Girmiş oldukları değer hangisi ise, fiyat hangisi ise bu üründen hesabınıza geçecek tutar şeklinde bir tutar yazıyor olacaktır. İlk olarak satıcı buradan herhangi bir kategori seçtiyse ve girmiş olduğu kategoride siz satıcıya herhangi bir kategori komisyonu belirlediyseniz ilk olarak sistem satıcının komisyon değeri var mı buna bakacaktır. Eğer satıcıya herhangi bir kategorisi bazında komisyon belirlemediyseniz satıcının komisyonunu dikkate alacaktır. Bu şekilde hesaplamayı da yapıyor olacaktır. Eğer sonrasında ürünün onaylanması sonrasında site yöneticisi olarak ilgili ürüne bir komisyon belirlediyseniz de mağaza kendi panelimde ilgili ürüne girdikten sonra düzenle butonuna tıkladığında artık ürüne vermiş olduğunuz komisyon hangisi ise bunu da ilgili alandan görüntülüyor olacaktır. Komisyon yönetimi ve dağılımları bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle.